Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Zalike min enbâil gaybi nuhihi ileyk. Ve mâ kunte ledeyhim iz ecma'u emrahum ve hum yemkurûn. Ve mâ ekserun nâsi ve lev harasta bimü'minin. Sadakallahul azim. Evet aziz müminler, konu genelleşince biz anlıyoruz ki sure bitmeye başlıyor. Bu bütün surelerde neredeyse değişmeyen bir gerçek. Allahu Teala surenin başında ya kitaptan ya kendisinden bir bilgi vererek giriyor. Sonra sosyal hayata, bizi ilgilendiren konulara değiniyor. Sure biterken de yine genel konuları ele alıp sureyi tamamlıyor. Burada da görüyoruz ki Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasını anlattı bize Rabbimiz ve şimdi de buyuruyor ki zâlike, işte bu min enbâil gaybi nuhihi ileyk, gayb bilgileridir ki biz bunları sana vahyediyoruz. Gayb bilgileri demek aziz müminler, insanlar tarafından bilinmeyen şeylerdir bunlar. Peki Yusuf Aleyhisselam Yahudilerin de peygamberi değil mi? Onlar da bilmiyorlar mı? Nasıl gayb oluyor o zaman? İşte burada hakikat devreye giriyor aziz müminler. Yusuf Aleyhisselam'la ilgili, Yakup Aleyhisselam'la ilgili, Davud Aleyhisselam'la ilgili, Nuh Aleyhisselam'la ilgili, Lut Aleyhisselam'la ilgili bilgiler var. Tevrat'ta, İncil'de, ama aziz müminler gerçeklerle bağdaşmayan bilgiler. Yani melun Yahudiler zaten İncil'i bozan da onlar, Tevrat'ı bozan da onlar. İncil Hristiyanlara gönderilmiş bir kitap değil. İncil de Yahudilere gönderilmiş bir kitap. İsa Aleyhisselam da Yahudilere gönderilmiş bir peygamber. Ama ne yapmışlar? İçini hallaç pamuğu gibi savurmuş, kendi kafalarına göre yazmış, çizmiş, çıkarmışlar. İşte burada anlatılanlar, Allahu Teala buyuruyor ki işte bunlar bizim sana anlattığımız hakikatlerin ta kendileridir. Bunlara benzer, hani burada Allahu Teala Yusuf Aleyhisselam'ın annesiyle babasıyla kucaklaştığını, onlarla sar, sarıldığını, yani onlara onlarla hasret giderdiğini haber veriyor. Ama Tevrat'ta annesinin doğururken vefat ettiği yazıyor. Bu konuyla ilgili Tevrat'ta uydurmalar var. Bazı müfessirlerimiz bunları dile getirmişler ama Tevrat'ın uydurmaları, yani Tevrat'ın içerisine katılan uydurmaları zikretmenin bir manası yok dedi. Yine aziz müminler, çok ileriye giden hadsizlikleri var Yahudilerin. Peygamberler hakkında uydurdukları çok garip garip edepsizlik, ahlaksızlık, hadsizlikleri var ki onları zikretmek bile doğru değildir. Çünkü İsrailiyat dediğimiz de tam da budur. Dini tahrif etmek için uydurmalar. Ve Rabbimiz وَمَا كُنْتَ لَدَيْهِمْ اِذْ اَجْمَعُوا أَمْرَهُمْ وَهُمْ يَمْكُرُونَ. Sen onların toplanıp tuzak kurduklarında onların yanında değildin diyor. Şimdi bunlar aslında Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğinin de delillerindendir. Niye? Çünkü bu kadar ileri detay verebilmesi mümkün değildir. Niye mümkün değil? Çünkü bu detaylar Tevrat'ta da yok, İncil'de de yok. Bazı bilgiler orada çarpık bir şekilde gerçeğe uygun olmayan bir vaziyette yazılmış, çizilmiş ama eğer Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Yahudilerden ve Hristiyanlardan öğrenmiş olsaydı bu bilgileri onların yalanlarını tekrar etmesi gerekirdi. Çünkü nereden bilecek başka türlü? O zaman ne oldu? Ha, eğer onların uydurmalarını, yani Tevrat'ta ve İncil'de yazılan uydurmaları tekrar etmiyorsa ve bu kişi okuma yazma da bilmiyorsa ancak bu olsa olsa vahiydir, Allah'ın gönderdiği bilgilerdir ki işte bu burada da kendisini gösteriyor aziz müminler. Ha bugün Yahudiler de Hristiyanlar da tam savrulmuş bir vaziyette. Ama Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gel, gelmeden önce ve Efendimiz geldikten sonra da yine Yahudilerin ve Hristiyanların gerçeğe yakın olanları vardı. Bugün de melunlar neden korkuyorlar? Barnabas İncil'i diye bir İncil'den korkuyorlar değil mi? Niye korkuyorlar? Kendi uydurdukları yalanların kendilerince muteber kabul edilecek bir kitap tarafından ispatlanmasından korkuyorlar. Yani biz Kur'an-ı Kerim'de zaten onların yalanları ortada. Ama onlar Kur'an'ı reddettikleri için güya kendilerini güvene almış oluyorlar ama o İncil ortaya çıkarsa ki Türkiye'de olduğu iddia ediliyor, bir araştırılacak, bakılacak ki yazım tarihi Belli, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan da önce. O zaman diyecekler ki en azından Hristiyan alemi diyecek. Bu papazların uydurdukları gerçek değilmiş. O zaman boşa düşecekler. Hani fevç fevç Müslüman olduklarını göreceksin diyor ya Rabbimiz. وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ ف۪ي دِينِ اللّٰهِ أَفْوَاجًا. Nasr suresinde fevç fevç, yani topluluklar halinde grup grup Müslüman olduklarını göreceksin diyerek Rabbimiz bir hakikata işaret ediyor. İşte o gün büyük ihtimalle o İncil'in ortaya çıkıp kendi bindikleri dalı kendi İncil'leriyle kesip onları boşa düşüp düşürüp bitecekleri bir zaman dilimi de olur aziz müminler. Şimdi Allahu Teala ve hum yemkurun diyor. Onlar toplandı ve tuzak kurdular. Burada onların toplanıp tuzak kurmaları olayı neydi? Yusuf Aleyhisselam'ın abilerinin toplanıp Yusuf Suresi bu surenin on bir ve on ikinci ayetinde haber verildiği şekliyle قَالُوا يَا أَبَانَا مَا لَكَ لَا تَأْمَنَّا عَلَى يُوسُفَ وَاِنَّا لَهُ لَنَاصِحُونَ. Ey baba, neden Yusuf'u sen bize emanet etmiyorsun ki? Biz onun iyiliğini istiyoruz. Bakın cümle ne kadar güzel değil mi? Emandan, yani güvenden bahsediyor. Bize güven baba. Biz güvenilir insanlarız. Lenâsihûn. Nasihat ediyoruz, iyilik istiyoruz. Bal damlıyor ağızlarında. Ve devam ediyor. Ersilhu ma'nâ gaden yarta' ve yel'ab ve innâ lehu lehâfizûn. Yarın onu bizimle gönder baba da çocuk oynasın, gezsin, tozsun, eğlensin, yesin, içsin. Evde tıkıldı kaldı, evde kapandı kaldı. Zavallı bizimle gelsin ovada, şenlensin, gülsün, oynasın. Ve innâ lehu lehâfizûn. Biz onu koruruz. Buradaki kelimeler çok çok önemli kelimeler aziz müminler. Nasihat kelimesi, muhafaza kelimesi, iyilik kelimesi, eman kelimesi. Bunlar işte diyor ki Rabbimiz, bu mekir yani kurulan tuzak nasıl bir tuzak aziz müminler? Müşrik değil bunlar. Kafir değil bunlar. Yakup Aleyhisselam'ın düşmanı değil bunlar. Ama bunlar neler? Pirincin içindeki beyaz taşlar. Çünkü kurdukları cümleler bizden. İman kelimesi, nasihat kelimesi, muhafaza kelimesi.
Ve bu cümlelerin arkasında ne var? Mekir var. Burada Allahu Teala onu bize haber veriyor. O yaklaşımın, onun arkasında, o niyetin arkasında gizli bir niyet daha var. Ortaya koydukları niyet doğru değil. Ortaya koydukları beyan doğru değil. Arkasında gizli bir ajandaları, gizli bir niyetleri var. Rabbim diyor ki, Rabbimiz işte diyor, onlar bu planı kurarlarken sen onların yanında değildin. Adrese teslim cümleler. Dolayısıyla bu kitabı bir kere okuyan bir Hristiyanın ve Yahudinin şeksiz şüphesiz hemen Müslüman olması gerekir. Çünkü bu kitap Tevrat'ı da okuduklarında, İncil'i de okuduklarında insana, onlara dahi net bilgiler veren, insancıl davranan bir, yaklaşan bir kitaptır. Avrupa'da İslami bir toplum için seminer düzenlenmiş, bir oradaki yetkili de katılmış. Sormuş bizim seminerde konuşma yapan kişi, profesörümüz. Ya demiş, tamam bu katılanlara Müslüman da demiş, sen ne alaka, sen niye geldin? Bizim dinimiz demiş, insan insanın kurdudur diyor. Yani bizim kültürümüzün, bizim toplumumuzun temelindeki düşünce bu. İnsan insanın kurdudur diyor. Ve biz bundan fayda görmedik. Sizin dininiz, sizin kültürünüzle diyor, insanlara iyilik yapmak, insan için kurt olmak değil, insan için iyilik, o iyilik yapmak ve iyi insan olmak öne geçiriliyor. Onun için diyor, bir kulak vereyim dedi. Aziz müminler, bir insan istediği kadar sağlam Hristiyan olsun, istediği kadar sağlam ateist ya da Yahudi olsun, onun içindeki kodlamada, onun içindeki yazılımda hakikat var. Ve bu dil o dille örtüşüyor. O uydurma dil, yani bugünkü Tevrat ve Yahudi İncil ne kadar da inansalar uyuşmuyor. İnsanın kalbiyle, özüyle uyuşmuyor. Şöyle bir örnek verelim. Uyuşma konusunu. İyi insanlar ilk tanıştıklarında bile hemen kaynaşırlar. Kötü insanlar da böyle. Ama bir iyi insanla bir kötü insan kırk yıl aynı binada yaşasalar birbirlerine uzak duruyorlar. Niye aziz müminler? İşte bu içerideki yazılımdan kaynaklanıyor.
O iyilik çekiyor. Bütün insanların kalbine Rabbimizin yazdığı hakikat işte burada insan okuduğunda hemen tanıdık geliyor. Hemen barışık geliyor. Hemen kaynaşabiliyor bu kitapla. Çünkü bu kitabı gönderen bizi yaratan. Bizi yaratanın içimize yüklemiş olduğu yazılımda, kodlamada bu dil kullanılmış. Ve Rabbimiz yine Hud suresi kırk dokuzuncu ayetinde de bu ayete benzer bir ifade kullanmıştı. Tilke min enbâil gaybi nuhiha ileyk. İşte bu gayb bilgileridir ki biz bunları sana vahyediyoruz. مَا كُنْتَ تَعْلَمُهَا أَنْتَ وَلَا قَوْمُكَ مِنْ قَبْلُ هَذَا. Bundan önce, yani bizim sana bildirmemizden önce ne sen ne de kavmin bunları bilmiyordunuz diyor. Şimdi Allahu Teala Hristiyan, Hristiyanları ve Yahudileri boşa çıkardığı gibi Mekkeli müşrikleri de boşa çıkartarak buyuruyor ki ey Resulüm, senin bu bilgileri alacağın hiçbir yer yok. Ne Hristiyanlardan alabilirsin, ne Yahudilerden alabilirsin, ne de diyar diyar gezip dolaşan Mekkelilerden alabilirsin bu bilgileri. Onlar da bilmiyor. Kimse bilmiyor bizim sana bu söylediklerimizi diyerek Rabbimiz meydan okuyor. Onun için Allahu Teala kitabında biz bu kitabı gönderdik ki iman eden hakkıyla iman etsin, inkar eden de bilsin diye gönderdik diyor. Neyi bilsin? Yanlış yolda olduğunu bilsin diye gönderdik. Bugün Hristiyanlar ve Yahudiler belki halk, kandırılmış halk bilmiyor olabilir ama aziz müminler yukarısı inanın atları gibi biliyorlar İslam'ın gerçek din olduğunu, Kur'an'ın gerçek kitap olduğunu ama bir, bir vesileyle bir şeylerden dolayı dönemiyorlar. Ya inattan ya öfkeden, bize olan kinden, nefretten ya da maddi manevi neyse artık çıkarları onlardan dolayı dönmüyorlar, dönemiyorlar. Rabbim bizi gerçek manada iman edenlerden eylesin. Onların hidayetine sebep olmayı bizlere vesile eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.